Yapıyorum. Ve yayında hem de siz görün diye Minecraft değil. Hadi. Açıl bana çekmiyor ya. Brawl Stars. Brawl Stars. Google Live. Go Live. Kayıta ne zaman başlayacağız ya? Şimdi başlatalım hadi. Canlı oyuna bir girelim Brawl Stars'ımız. Google'dan bağlanalım hadi. Hadi arkadaşlar şimdi başlatalım. Lütfen. Arkadaşlar bugün canlı yayınımız var. Arkadaşlar bugün canlı yayınımız var. Siz de gelmeyi unutmayın Nonolive'den. Gelin göstereyim bir. Kendi yerim. Buradan yazıyorum. Kendi şeyimi yazdım arkadaşlar. Daha sonra aram. Aramaya girdim ve benim şeyim var arkadaşlar. Sizler de Nonolive'den beni bulabilirseniz bulun ve yayınlarımı kaçırmayın. Bugün yayın var, kutu açılımı yayını anne. Video gelmeyecekmiş. Video çekmeyeyim derim ben. Yayında herkes görür. Bitti arkadaşlar. Bu kadar canlı duyuru bu. Bay bay.